Merhaba sevgili arkadaşlar. Artık altıncı ünitenin son konusu olan madde döngüleri ve çevre sorunları kısmına geçiş yapmaktayız. Arkadaşlar madde döngülerini üç kısımda inceleyeceğiz. Su döngüsü, azot döngüsü ve karbon oksijen döngüsü. Bütün bu madde döngüleri aslında şuradan gelmektedir. Dünyada var olan hiçbir madde yok olmaz ya da yoktan var edilemez. Çünkü dünya uzayda hiçbir gezegenle bağlantısı olmayan bir ayrı, başlı başına bir gezegendir. Ve içinde bulunan maddeler milyonlarca yıldır tekrar tekrar kullanılır. Arkadaşlar ilk madde döngümüz su döngüsü. Dünyada var olan su asla kaybolmaz. Peki kaybolmuyorsa bizim kullandığımız sular nereye gidiyor? Çünkü kullandığımız her şeyin bir gün bittiğini biliyoruz. Ama sular asla bitmiyorsa bir döngü içerisinde tekrardan temizlenerek geri geliyordur. Şimdi atmosferdeki su oranını arttıran üç tane olay var. Ama öncelikle şunu bilmemiz gerekir. Biz su kaynaklarını kendi arasında yeraltı su kaynakları ve yerüstü su kaynakları olarak ikiye ayırırız. Birçoğunuzun bildiği gibi yer altında da yer üstünde olduğu kadar su kaynağımız vardır. Ve bu yer altındaki sular herhangi bir yerden çıkış noktası bulduğunda yer üstündeki su kaynaklarını oluştururlar. Yer üstündeki su kaynakları buharlaşma ile havadaki su buharına dönüşür. Aynı zamanda canlıların yaptığı terleme faaliyetiyle de su buharı oluşur. Ve bunun dışında bir de bütün canlıların gerçekleştirdiği solunum ile dışarıya tekrar su buharı verilir. Havadaki bu su buharı yükselerek bulutlara ulaşır ve bulutlarda yoğuşurlar. Yoğuşan su yeryüzüne yağışlar şeklinde geri iner ve bu döngü sürekli kendini tekrar eder. Su döngüsünde havadaki su buharını arttıran etkenler buharlaşma, terleme ve solunumdur. Peki yeryüzüne ulaşmasını sağlayan etkenler de yağışlardır. İkinci döngümüz azot döngüsü. Azot döngüsü bu döngüler içerisindeki en zor algılanan döngüdür. O yüzden bunu anlayabilmeniz için biraz daha dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca azot döngüsü L G S'de döngüler üzerine sorulan en zor sorunun sorulduğu döngüdür. O yüzden lütfen dikkat edin. Burada size ayrıntılarla bilgi vermeye dikkat edeceğim ben de. Azot döngüsünde bilmeniz gereken önemli nokta şudur. Havada yüzde yetmiş sekiz oranında azot bulunmasına rağmen hiçbir canlı havadaki azotu direkt olarak kullanamaz. Bizim vücudumuzun çok büyük kısmı da azotlu organik bileşiklerden oluşur. Yani şu an bizim kas yapımızda azotun temel maddesi olduğu proteinler bulunmaktadır. Dolayısıyla azot vücudumuz için ve diğer canlılar için oldukça önemlidir. Peki azotu biz direkt havadan kullanamıyorsak nasıl alacağız? Azotun canlıların vücuduna geçmesi için canlı ve cansız faktörler birlikte çalışırlar. Arkadaşlar birçoğunuz yıldırım ve şimşek olaylarının neden gerçekleştiğini ve bizim için bir faydası olup olmadığını sorgulamışsınızdır. Hatta yıldırım ya da şimşek olayı gerçekleşirken birçoğunuz korkmuşsunuzdur. Ama yıldırım ve şimşek olayı Biz canlıların yaşaması için oldukça önemlidir. Nasıl? Azot döngüsünde çok önemli bir yer tutmaktadır. Yıldırım ve şimşek arkadaşlar azotun çok büyük bir güçle toprağa aktarılmasını sağlarlar. Çünkü havadaki azot yıldırım ve şimşeğin etkisiyle toprağa geçer. Toprağa geçen bu azot toprakta yaşayan azot bağlayıcı bakteriler tarafından yakalanır ve bu bakteriler genel olarak baklagillerin, bitkilerin köklerinde yaşarlar. Ve bunlar yakaladıkları bu azotu direkt bitkilerin yapısına verirler. Artık bir canlının yapısına geçen azot besin zinciri sayesinde diğer canlıların da yapısına geçmeye başlar. Bu canlıların bazıları ölürler, dışkıları toprağa karışır, bazılarının parçaları, yapraklar gibi parçalar yeryüzünde tekrardan düşer. Toprağa düşen tekrar bu parçalar, ölüler ya da dışkılar toprakta yaşayan azot ayrıştırıcı bakteriler tarafından tekrar ayrıştırılır, toprağa ya da havaya tekrardan karıştırılır. Bu şekilde döngü devam eder ve döngü sayesinde azot hiçbir zaman yok olmadan önce havaya sonra da canlının vücuduna tekrar geçiş yapar. Burada L G S'den bahsetmiştim. L G S özellikle azot bağlayıcı bakteriler ile azot ayrıştırıcı bakterilerin görevlerini ve birbirinden farkı üzerinde oldukça durmaktadır. Siz de buna dikkat edeceksiniz. Birisi azotu havadan toprağa bağlanmasına yardımcı olurken biri var olan azotun tekrar havaya veya toprağa karışmasını sağlar. Havadaki azot miktarını azaltan olaylar şimşek ve yıldırım, ayrıştırıcı bakteriler, azot bağlayıcı bakterilerdir. Bunları unutmayacaksınız. Arkadaşlar şimdi son döngümüz olan karbon oksijen döngüsüne geçebiliriz. Karbon ve oksijen ikisi de canlılar için oldukça önemli iki maddedir. Bu maddelerden karbon canlının vücudunda organik bileşik olarak bulunurken oksijen de bu organik bileşiğin yakılıp tekrardan havaya karıştırılmasını sağlayan yapıdır. Arkadaşlar karbon havada genellikle karbondioksit olarak bulunurken bizim yapımızda karbonlu bileşikler olarak bulunur. Özellikle karbonhidratlı bileşikler olarak bulunur. Bizde var olan bu bileşikler üç şekilde havaya tekrar geri karışır. Nedir bunlar? Birincisi solunum olayı. Biz solunum gerçekleştirdikçe havaya karbondioksit veririz. İkincisi var olan tüm maddelerin yanması sonucu havaya yanmayla birlikte karbondioksit gönderilir. Üçüncüsü de var olan tüm canlılar öldüğünde, parçaları koptuğunda çürürler ve çürüyen bu canlılar da havaya ne bırakırlar? Karbondioksit gönderirler. Bu üç olaya karşı olarak tek bir olayda havadaki karbondioksit oranını azaltırken oksijen oranını arttırır. Bu da fotosentezdir. Fotosentez ile havadaki karbondioksit yakalanır. Bu dönüştürülerek havaya tekrar oksijen olarak verilir. Madde döngüleri yaşam için oldukça önemlidir. Unutmayın ki karbon oksijen döngüsünde de bizim havadaki karbondioksit oranını arttıranlar solunum, yanma ve çürüme faaliyetleri iken havadaki karbondioksit oranını azaltan ise Fotosentezdir. Fotosentez sonunda da havaya oksijen verilir. Arkadaşlar madde döngülerinde bilmeniz gerekenler bu kadar. Peki şimdi artık çevre sorunlarına geçiş yapabiliriz. Arkadaşlar çevre sorunlarında bilmeniz gereken şöyle bir durum var. Ozon tabakasının delinmesi ve sera etkisi aynı şeyler değildir. Yani küresel ısınma ve sera etkisi farklı şeylerken ozon tabakasının delinmesi apayrı bir durumdur. İlk önce ozon tabakasının delinmesinden başlıyoruz. Dünyamızı bir yumurtaya benzetirsek sarı kısmı bizim üzerinde yaşadığımız kayasal kısım olsun. İçindeki beyaz ak kısmı atmosferimiz olsun ve kabuk kısmı da ozon tabakasının kendisi olsun. Ozon tabakası dünyamızda seçici geçirgen özelliğe sahiptir. Güneşten gelen tüm ışınlar yararlı ışınlar değildir. Bunlardan bazıları oldukça tehlikeli ışınlardır ve ozon tabakası da bu ışınların dünyaya girmesini engeller. Dolayısıyla dünyaya sadece bizim için yararlı olan ışınlar girerken zararlı olan ışınlar dünyaya giremezler. Bu da bizim için oldukça iyi bir durumdur. Fakat biz yine insanlar olarak bazı faaliyetler gerçekleştiriyoruz ve ozon tabakasının incelmesine neden oluyoruz. Nedir bu faaliyetler? Tabii ki en başta klima gazları, kullandığımız deodorantlar, parfümler, böcek ilaçları, tarım ilaçları, bunlar gibi durumlar ozon tabakasının seyrelmesine neden olur. Bu gazların başında da kloroflorokarbon ve halon gazları bulunur. Bu gazlar yükselerek ozon tabakasını inceltirler. Ozon tabakasının inceldiği bölümden bu zararlı ışınlar dünyaya girerler. Dünyaya gelen bu zararlı ışınlar cilt kanserlerine, hastalıklara, bağışıklık sistemlerinin zayıflamasına, gözlerde katarakt oluşumuna, fotosentezin yavaşlamasına, çünkü bitkilerin yapraklarını yakarlar, besin zincirinin olumsuz etkilenmesine ve biyoçeşitliliğin azalmasına neden olurlar. Bu durumda ozon tabakasının seyreltilmesi çok büyük etkilidir. Ozon tabakasının seyreltilmesinin tekrardan azaltılması gibi durumlar üzerinde anlaşmalar yapılmaktadır. Özellikle Paris Anlaşması bunun gaz salınımının azaltılarak ozon tabakasının tekrar eski haline gelmesi için yapılan bir anlaşmadır. Diğer bir çevre sorunumuz da küresel iklim değişikliğidir. Bu şu an içerisinde en çok hissettiğimiz çevre sorunudur. Burada dikkat etmeniz gereken şöyle bir şey var. Sera gazları dediğimiz gazlar aslında dünya için iyi gazlardır. Nasıl? Bu gazlar arkadaşlar dünyanın sıcaklığını belli bir seviyede tutmaya yarayan aslında yararlı gazlardır. Fakat bu miktar artınca dünyanın sıcaklığı çok daha fazla artar ve artınca da iklim değişikliğine meydana gelir. Nasıl olur? Bizim fosil yakıtlar dediğimiz yakıtları kullandıkça bu yakıtlardan çıkan zararlı gazlar, yani karbondioksit, metan, azot dioksit ve kükürt dioksit gibi gazlar yükselerek, buna dikkat ediyorsunuz, ozon tabakasını delmez ama ozon tabakasının etrafında başka kalın bir tabaka daha oluştururlar. Bu şekilde ozon tabakasından dünyaya giren ışınlar dünyadan tekrar çıkamaz ve içeride bir fırın etkisi oluşturur. Fırın etkisiyle birlikte ısınan dünyanın buzulları erir, buzullara yakın olan kara parçaları sular altında kalırken ekvator kısmında sıcaklık oldukça artar ve burada canlılar yaşayamazlar. Bu durumdan etkilenen canlılar daha Yaşanılabilir yerlere göç ederken bu yaşanılabilir yerlerde çok fazla canlı bulunduğu için yaşam alanları daralır, besin kıtlığı yaşanır ve çok büyük felaketler ortaya çıkar. Yapmamız gereken şey ise bizim bu kullandığımız sera gazlarına neden olan fosil yakıtların kullanımını azaltmak, ormanlık alanları arttırmak ve arkadaşlar küresel ısınmaya neden olan gazlardan uzak durmaktır. Arkadaşlar, ekolojik ayak izi denen bir durum söz konusudur. Ekolojik ayak izi bir canlının dünyaya olan yükünü ortaya çıkarır. Yani dünyaya ne kadar yük oluşturuyoruz ve dünyada ne kadar kaynak bizim için tüketiliyor. Bunu tespit etmek için kullanılan şeye ekolojik ayak izi denir. Ekolojik ayak izi de karbon ayak izi bunlara dahildir ya da su ayak izi bunlara dahildir. Ekolojik ayak izimiz arttıkça dünyaya olan yükümüz artarken ekolojik ayak izimiz azaldıkça dünyaya olan yükümüz azalmaktadır. Şimdi gelelim sürdürülebilir kalkınmaya. Arkadaşlar, kalkınma bir toplumun ilerlemesi, ekonomik olarak gelişmesi ve çevresel olarak düzgün, yaşanılabilir çevrede yaşamasını sağlayan etkenlerdir. Sürdürülebilir kalkınma ise bunun devamlılığını sağlamaktır. Bir toplumda sürdürülebilir kalkınmanın gerçekleşebilmesi için toplumun bilinçli, ekonominin iyi ve çevrenin düzgün olması gerekir. Ne kadar bunların birleşim kümesi ne kadar artarsa o kadar sürdürülebilir bir kalkınmaya sahip oluruz. Sürdürülebilir kalkınmada iki tane önemli husus vardır. Birincisi kaynakların tasarruflu kullanılması. Var olan kaynaklarımızı tasarruflu kullanacağız ve onların arkadaşlar bir gün biteceğini unutmayacağız. Ayrıca yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmaya gayret göstereceğiz. İkinci durum ise arkadaşlar geri dönüşümdür. Geri dönüşüm zaten dünyada oldukça fazla olan çıkartılan maddelerin tekrardan topraktan çıkarılması ya da kaynakların tekrardan kullanılmasının dışında var olan kaynakların tekrar tekrar kullanabilmesini sağlamaktır. Örnek, bir kağıt yapımında tekrar bir ağaç kesmek yerine var olan kağıdı tekrar kullanabilmek için ne yapmamız gerekir? Geri dönüşüme göndermemiz gerekir. Ya da var olan cam için tekrar eritip onu yeniden cam yapabiliriz. Ya da plastikleri tekrar geri dönüşüme gönderebiliriz. Geri dönüşüm için kullanılan işaret bu şekildedir. Ve ayrıca geri dönüşümde dört tane temel nokta vardır. Birincisi kaynaklarımızı ayıracağız. Bunları sınıflandıracağız, değerlendireceğiz ve yeni ürün olarak ekonomiye tekrardan ne yapacağız? Tekrardan kazandıracağız. Arkadaşlar, sürdürülebilir kalkınma burada artık bitti. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın.